Rasim Kılıç, 11 şüpheli isim gözaltına alınmıştı. Böcek ailesinin hayattan kopmasına ilişkin iki ihtimal üzerinde duruluyor elbette. Gıda zehirlenmesi mi yoksa ilaçlamadan sızan bir kimyasal sızıntı mı söz konusu? Bunun için araştırmalar, incelemeler devam ederken İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturmada tüm yönleriyle, ayrıntılarıyla devam ediyor. Dün akşam saatlerinde 4 şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Yine bu soruşturma kapsamında gözaltına alınan 7 şüphelinin İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifade işlemleri devam ediyor. TRT Haber olarak bu soruşturma kapsamında ifade veren şüphelilerin beyanlarına, ifadelerine ulaştık. Sırasıyla paylaşmak istiyoruz. İki ihtimalden bahsediyoruz demiştik. Savcılık da bu ihtimaller üzerinde değerlendirmeler gerçekleştiriyor. Birincisiyle başlayacak olursak aslında az önce Büşra da aktardı. O ihtimal biraz daha düşük kalıyor. Beyanlardan, incelemelerden de bunu anlıyoruz. Gıda zehirlenmesi ihtimalinden bahsediyorum. Şimdi soruşturmada öncelikle gıda zehirlenmesi ilk gün konuşulmuştu ve hızlı bir şekilde soruşturma kapsamında bazı şüpheliler gözaltına alınmıştı ve yiyecek tarafında aslında lokum satıcısı, midyeci, kokoreççi ve kafe işletmecisi kim varsa kendilerini savunuyor. Yiyeceklerinde ya da sattıkları içeceklerde herhangi bir sorunun olmadığını, günlük ve taze olduğunu iddia ediyorlar. Hijyen kurallarına uyuyoruz savunmasını yaptıklarını anlıyoruz ifadelerinde. Mesela seyyar midye ilk günden bu yana konuşulmuştu. Seyyar satıcının satmış olduğu midye ile ilgili neler söyledi midyeci Yusuf Dalkılıç ifadesinde? O gün satmak için 1050 midye almıştım. Akşama kadar hepsini sattım. Gün içinde 10 tane de kendim de tükettim. Aileye 200 lira karşılığında bir porsiyon midye sattım diyor ve adamla kadının yediğini gördüm, çocukların yediğini görmedim. 5 yıldır izinle aynı yerde midye satıyorum. Şimdiye kadar kimseye bir şey olduğunu görmedim. Olayla ilgimin bulunduğunu düşünmüyorum açıklamasında bulundu midyeci Yusuf Dalkılıç. Bu soruşturma kapsamında elbette yiyecek tüketilen noktalardan numuneler alınmıştı. O numunelerin incelemeleri devam ediyor. Dün savcılığın sevk yazısında da buna dikkat çekilmişti. Özellikle kokoreç ve midyeden alınan numunelerin ailenin tükettiği gün alınan ürünlerle aynı olmadığı belirtilmişti. Kimyasal sızıntı bölümüne de dikkat çekecek olursak, çünkü otel işletmecisi Hakan Oylak hangi ilaç kullanıldı bilgimiz yoktur. Her odada klima sistemi vardır ama otelde genel bir havalandırma sistemi yoktur. Sadece tuvaletlerde havalandırma boşluğu vardır. Tuvalet ilaçlanmamıştır dedi ve son iki ifadeden daha bahsetmek istiyorum. İlaçlama firmasının sahibi gözaltına alınan isimler arasında bu şirket benim adıma ancak benim herhangi bir eğitim sertifikam yoktur. Doğan Caferoğlu'nun eğitim aldığını biliyorum ancak sertifikası olup olmadığını bilmiyorum diyor. İlaçlamayı yapan isimse Doğan Caferoğlu. Peki o neler söylüyor ilaçlamayla ilgili?
İki ilacı birer kapak suyla karıştırdım. Püskürtme yoluyla ilaçladım. Ağustos ayında da yapmıştım. Koku sızmasın diye her yeri bantladım şeklinde beyanda bulunuyor. 7 şüphelinin İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ndeki ifade işlemleri devam ediyor. Yarın sabah saatlerinde 7 şüpheliyle ilgili artık bir karar verilmesini bekliyoruz. Soruşturmaya ilişkin yeni bir gelişme olduğu takdirde İstanbul'dan notlarımızı paylaşıyor olacağız.